Önce sayılardan örnek verelim. Bir sayı mesela yirmi on ile tam bölünüyor, kalan sıfırdır. yirmi on ile tam bölünüyorsa onu tam bölenlerle de tam bölünür. Yani onun çarpanlarıyla da tam bölünür. yirmi ikiye tam bölünür, beşe tam bölünür. Bu özelliği burada kullanalım. X kare eksi x, x çarpı x eksi bir olarak çarpanlara ayrılabilir. Bu polinom bununla tam bölünüyorsa bunun çarpanlarıyla da tam bölünecektir. Yani x yerine sıfır verirsem kalan sıfır olur. sıfır eşitledim. X eşittir bir olduğunda yine kalan sıfır olacaktır. X'e sıfır verdiğimizde bunlar sıfırlanacak. Eksi a artı iki eşittir sıfır olacaktır. Buradan a değeri iki olur. Polinomda yerine yazalım. Px eşittir x küp. A yerine iki yazdık. Eksi iki x kare. Sonra b eksi a var. Artı diyoruz. B eksi iki çarpı x. Eksi iki artı ikiden de burada sıfır geleceğinden dolayı burası sıfırlandı. Şimdi de x eşittir bir yazdığımızda sonucun sıfır olması gerekiyor. P bir dediğimiz zaman birin küpünden bir gelir. Eksi iki çarpı birin karesinden eksi iki. bir yazdığımızda yine burada b eksi iki olacak. Eşittir sıfır olmak zorunda tam bölündüğü için. Buradan b'yi çekecek olursak b eşittir eksi dört artı birden eksi üç. Diğer tarafa gittiğinde üç oldu. A'yı iki bulduk. B de üç oldu. Çarpımları sorulmuş, altı yapar. Doğru cevap D'dir.